Abla, hadi gidelim. Başımıza başka bir şey gelmeden. Birazdan herkes burada olur. Acele et.
Evet, peki ya mücevherler?
Sen önce canını kurtarmaya bak. Mücevherleri boş ver. Ona sonra bakarız hadi. Gel hadi lütfen.
Hadi.
Hadi.
Yaşasın. Fil, sen harikasın. Bu harika bir fikirdi. Hırsızlar kaçtı ve mücevherlerin de güvende.
Git ve tavşana yardım et. Git ve onu kurtar. Git çabuk ol.
Tamam Fil. Abla, abla, abla.
Manas! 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 Manas buradan git. Burada iki hırsız var. Beni buraya bağladılar. Hemen gidip evden birilerine haber ver hadi.
Abla, hırsızlar evden gitti.
Nasıl?
Fil ve ben onları evden uzaklaştırdık. Fil'i görüntülü aradım ve bana ne yapmam gerektiğini söyledi. O ne dediyse onu yaptım. Peki abla, sen okuldan neden erken döndün?
Her şeyi anlatacağım, merak etme Manas. Ama önce beni çöz. Sonra sevgili kardeşime teşekkür edip kocaman sarılmak istiyorum.
Çözeceğim ama bir şartla. Daha uzun süre oyun oynamama izin vermelisin.
Tamam iyi ama şimdi beni çöz hadi.
Gel abla, hemen buradan çıkalım.
Fil, sen harikasın.
Evet Fil, gerçekten de harikasın. Manas bana her şeyi anlattı.
Gergedan ve tavşan çok cesur çocuklar.
Seni seviyoruz ve seni çok özlüyoruz Fil.
Endişelenmeyin çocuklar. Çok yakında sizin yanınızda olacağım.
Fil, bunu uzun zamandan beri söylüyorsun ama hala geri dönmedin. Ne zaman döneceksin?
Evet Fil, seni çok özlüyoruz. Ne zaman döneceksin? Sensiz yaşayamayız. Lütfen geri gel, lütfen.
Evet.
Gergedan ve tavşan, ben de size geri dönmek istiyorum. Buradan çıkmak istiyorum ama ne yapayım? Burada kapana kısıldım. Şimdi beni dinleyin. Sizin yardımınıza ihtiyacım var. Benim buradan çıkmama yardım eder misiniz çocuklar?
Evet Fil, tabii ki ederiz.
Evet Fil, söyle bize sana nasıl yardımcı olabiliriz?
Beni dinleyin.
Fil, bu tren sesine benziyordu.
Evet Fil, bu tren gibi.
Beni kapattıkları yer tren yoluna yakın olmalı. İşte bu yüzden... Boş verin, beni dikkat... Fazla zamanım yok. Tek başaramazsınız. Bu nedenle Suda teyze ve Pirühü teyzenizden yardım almalısınız çocuklar. Akşam sizi görüntülü arayacağım. Bir bahaneyle onları da çağırın, olur mu?
Tamam Fil, onları çağıracağız.
Tamam Fil.
Ve lütfen unutmayın. Kimse Suda teyzeyi ve Piruhi teyzeyi eve çağırdığınızı öğrenmemeli. Bir bahane bularak onları çağırın ve benimle görüşmesini sağlayın. Böylece onlarla konuşabilir, nasıl yardımcı olabileceklerini anlatabilirim. Ama lütfen gergedan ve tavşan kimse bunu bilmesin, olur mu? Lütfen çok dikkatli olun.
Tamam Fil, sen merak etme.
Tamam Fil, sen merak etme.
Şimdi acilen kapatmam gerek.
Alo, Suda teyze.
Piriyu, çabuk benimle gel. Hızlı ol.
Ne oldu Suda? Çocuklar iyi mi?
Piriyu, bunu ben de bilmiyorum ama Chuhi bize Purvi hakkında bir şey söylemek istiyormuş. Hızlı ol hadi.
Ablam hakkında mı? Ablam hakkında bize ne söyleyecekmiş?
Piriyu, bunu ancak eve gidince öğreneceğiz. Sadece aradı ve hemen bizim eve gelin dedi. Hadi.
Tamam, hemen gidelim.
Hadi.
Önemli bir şey olmalı. Hadi, hadi.
Tamam hadi gel.
Bunlar burada ne yapıyor? Buraya gelmeyi nasıl cüret edebilirler? Suda'nın derdi ne? Geçen gün de gelmişti, bugün de geldi.
Merhaba Anceli yenge.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Suda Priyu, sizi beklemiyorduk. Çat kapı neden geldiniz?
Sadece biz bu bölgeden geçiyorduk ve çocukları görelim diye düşündük. Neredeler? Onlar için bisküvi ve meyve getirdik efendim.
Odalarında olmalılar değil mi? Biz yanlarına gidelim.
Ha doğru, biz gidelim.
Hadi gidelim.
Meyveler, bisküviler ve çocuklar. Bir şeyler ters gidiyor. Bu ikisi kesinlikle bir şeyler karıştırıyor. Onları takip etmeli ve gerçeği öğrenmeliyim.
Teyze!
Manas?
Teyze!
Çocuklar, ne oldu? İyi misiniz?
Evet çocuklar, ne oldu?
Her şey yolunda mı?
Evet.
Ne oldu?
Ne oldu çocuklar?
Ablam hakkında bir şey söyleyecekmişsiniz.
Hadi anlatın.
Hadi söyleyin bakalım.
Bir dakika. Manas hadi.
Neler
Neler oluyor Manas?
Bir dakika.
oluyor Manas, Çuhi? Sorun ne? Çuhi.
Sorun ne?
Çuhi söylesene.
Priyu, Suda.
Suda! Ablam!
Purvi.
Abla!
Ha Purvi.
Abla! Nasılsın abla?
Suda, Priyu, bakın ben çok iyiyim. Siz iyi misiniz? Beni merak etmeyin. Tam olarak nerede tutulduğumu bilmiyorum ama burası eski bir fabrika ya da harabeye benziyor, bilemiyorum. Her yerde eski ve bozuk bilgisayarlar var. Tanrı'ya şükürler olsun ki burada çalışan bir bilgisayar buldum. Ve bu sayede gergedan ve tavşanla iletişim kurabiliyorum. Bu sayede sizinle de konuşabiliyorum ve benim gerçekten zamanım yok. Bana yardım etmelisiniz. Elinizden geleni yapın ve beni buradan çıkarmak için polisten yardım isteyin, olur mu? Burada uzun süre kalamam. Buradan çıkmak istiyorum. Lütfen bir şeyler yapın. Polisten yardım isteyin ve beni buradan çıkarın kızlar lütfen.
Ha, tamam sen endişelenme. Biz hemen polise gideceğiz. Merak etme canım. Ha. Tamam.
Sen endişelenme. Seni kurtaracağız abla. Tamam mı seni? Oradan kurtaracağız.
Evet Fil, sana söz veriyorum ki bu geceye kadar seni birlikte eve getireceğiz.
Teşekkür ederim Manas. Hepinize teşekkür ederim.
Endişelenme. Seni eve getireceğiz.
Üzülme abla, seni kurtaracağız. Merak etme.
Merak etme.
Tamam. Kendine iyi bak Priyu. Suda'ya da. Gergedan ve tavşanıma da iyi bak, olur mu?
Anne! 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 Anne!
Hı.
Suda ve o suratsız Priyu çocuk odasında görüntülü görüşmede satılık gelinle konuşuyorlardı.
Delirdin mi Anjali? Onunla nasıl görüntülü görüşme yapabilirler?
Anne sana gördüğümü söylüyorum, inan bana. Anne, kendi gözlerimle gördüm anne.
Hı.
Dördü çocuk odasında bilgisayardan satılık gelinle konuşuyordu diyorum.
Rüya görmüş olmalısın Anjali.
Hayır anne, yemin ederim. Yemin ederim anne.
Anne, bu satılık gelin çok akıllı ve kurnaz. Kendine eski bilgisayar deposundan çalışan bir bilgisayar buldu. Ve o bilgisayar aracılığıyla konuşuyor. Ve çocuklara polise gidip yardım isteyin diyor. Anne, başımız belada.
Etrafım aptallarla çevrili. Hiçbir şeyi düzgün yapamazlar. Yüce Tanrım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.